Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto Uzmanı'ndan hepinize selamlar. Bu haftaki Huobi Prime List ön satışı olacak proje Ertha. Bu bir Metaverse projesi arkadaşlar. Metaverse oyunu. İşte iki bin altmış altı yılında dünyanın sonu gelmiş iklim krizinden dolayı, küresel ısınmadan dolayı. Biz de kendi, e, ekosistemimizi kurup hayatta kalmaya çalışıyoruz. İşte ne bileyim bir şeyler yetiştiriyoruz, siyaset yapıyoruz vesaire. Yani post apokaliptik dönemde hayatta kalma oyunu diyebilirim. E, işte araziler alıp, e, aynı Bloktopia'daki gibi ki para kazanabiliyoruz vesaire vesaire. Her türlü özellik var içerisinde. Yani güzel, hype'lı bir proje. Başka yerlerde de ön satış oluyor zaten. E, dolayısıyla güzel bir coin, e, Prime List satışı olacak arkadaşlar. Şimdi Huobi Prime List'teki ön satışlara katılmak için ne yapıyorduk a-, arkadaşlar? Yapacağımız iki şey var. Birincisi, bu süre sayaç bitene kadar, yani satış günü dört Ocak on üçe kadar, bu süre bitene kadar, e, toplamda bin dört yüz dolarlık işlem hacmi yapmamızı istiyor. Bakın işlem hacmi, yani bin dört yüz dolarlık alış satış yapmamızı istiyor. E, Huobi'de de yanlış bilmiyorsam alış satış komisyonları sıfır nokta iki, bin dört yüz dolar çarpı sıfır virgül iki bölü yüz. Yani yaklaşık bu işlemi yaparken üç dolarlık bir komisyon ödeyeceksiniz. Huobi de bunu istiyor zaten. bin dört yüz dolarlık alış satış yap diyor. Spot'ta da bunun komisyonu yüzde sıfır nokta iki. Dolayısıyla iki nokta sekiz dolarlık bir para kaybedeceksiniz bu satışa girmek için ama, e, bu satışa katılma imkanı vereceksiniz. Yani üç dolar sayesinde bu satışa katılabileceksiniz. Öyle düşünün arkadaşlar. Bu işlem hacmini yaptığınızda burada, e, sayıyı görmeniz lazım, işlem hacminizi. Görmüyorsanız bir sıkıntı vardır. Bir beş on dakika sonra yansıyor bazen. Veya burada günlük ortalama işlem yazıyor ya. Bu detayları inceleye girin arkadaşlar. Burada toplamda bin iki yüz, bin dört yüz dolar tutturmanız lazım. Mesela siz bugün yaparsınız beş yüz dolar, yarın yaparsınız beş yüz dolar, bin dolar gibi. Toplamda bin dört yüz dolar tek seferde yapın. Hiç öyle uğraşmayın bugün yarın diye. Elinizde atıyorum yüz dolar varsa, e, bunu on, on üç kere on dört kere alsatla çevirirseniz bir para biriminden başka bir para birimine zaten bin dört yüz dolar hacim yapmış olursunuz. üç dolarınız da en sonunda sizden eksilmiş olur. Yani bin dört yüz dolar hacmi yapın. Buradan kontrol edin bin dört yüz dolar olduğunu gö-, toplamda. Olduysa ilk koşul tamamlandı demektir. İkinci koşulsa çok basit. Bu sayaç bittiğinde, yani dört Ocak saat on üçte siteye girip buradan kayıt ola basmanız lazım. Kayıt ola bastıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam bir saatlik bir, e, çekiliş süresi oluyor. Sonra da otuz dakika içerisinde Kazananlar açıklanıyor arkadaşlar. Ee, yani saat on dört otuz gibi falan kazananlar açıklanmış oluyor. Tekrardan özet geçiyorum. Bir, yapmanız gereken toplamda bin dört yüz dolarlık bir işlem hacmine ulaşmak. Şuraya aldanmayın. Bu günlük bin iki yüz dolar diyor. yedi gün için yedi çarpı iki yüz bin dört yüz dolar yapıyor. Siz benim dediğimi dikkate alın. Toplamda bin dört yüz dolar işlem hacmi yaptım. Buraya geldim. Kontrol ettim. Gördüm. Sonrasında yapacağım tek şey dört Ocak'ta saat on üçte burada kayıt olun yazacak. Bakın şurada yazacak. Ona tıklayıp bekliyorum. Eğer kazanırsam e, cüzdanımdaki elli U S D T'yi alıyor. Bana elli dolarlık Ertha coin veriyor. E, şunu da söyleyeyim. Şunu az önce söylemedim galiba. Bunları yaptıktan sonra bu dört Aralık'ta kayıt ola basmadan önce cüzdanımızda en az elli U S D T Tether bulundurmamız gerekiyor ki kazanırsak bu elli U S D T'yi otomatik olarak bizden alıp elli dolarlık Ertha tokenları bize otomatik verecek. E, bunları da e, takiben satış başladığı zaman, listelenme başladığı zaman minimum on x'ten satabiliyorsunuz. Huobi'nin böyle bir güzel özelliği var. Tahtayı on x'ten açıyor ön satış fiyatına göre. Ki on, on x zaten, e, on x'e kimse satmaz herhalde bu projeyi. E, ön listelenmeden yarım saat sonra o on x barajı kalkıyor. otuz kırk x, elli x artık ne görürse ona satarlar. E, neyse arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Çıkarsa artık istediğiniz fiyattan satın. Ona da bir şey diyemem. Ee, bu gibi içerikler için lütfen abone olun, beğeni atın, yorum yapın, bir şeyler yapın, etkileşime girin, soru sorun. Ben her zaman sizlerin sorularını cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın, iyi günler.